Thermoway Ahmet Bey ile beraberiz. Ee, Ahmet Bey, Sodex Fuarı nasıl geçiyor? iki bin on dokuzdan bu yana düzenlenmemişti. İlk defa uzun süreden sonra bir fuar düzenlendi. Sodex Fuarı.
Fuara katılırken başlangıçta kaygılarımız vardı. Yani fuarın başarılı olup olamayacağı konusunda ve pandemiden dolayı nasıl bir düzenlenip düzenlenmeyeceği konusunda bir kuşkularımız vardı ama görünen o ki e, fuar beklenenden daha iyi geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, sanırım uzun zamandır, uzun zamandır fuarın olmaması sektördeki insanların tekrar birlikte buluşma amacıyla ve e, bizi ve diğer imalatçıları görmesi amacıyla bir fırsat oldu.
Hı hı.
E, bunun dışında yurt dışından da çok fazla talep ve e, ziyaretçi geldi. E, ben beklediğimden daha faydalı olduğunu düşünüyorum şu anda. Pozitif yönde çok faydalı.
Peki fuarda sergilediğiniz ürün gamınızla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
E, Thermoway'de biz fuarda e, imalatını yapmış olduğumuz e, batarya, soğutucu, kondenser ve dry cooler'ları sergiliyoruz.
Hı hı.
E, bu ürünlerle ilgili e, çok fazla numune getirdik. Yani görsel amaçlı ürün getirdik.
Hı hı.
E, bunun da faydası oldu çünkü e, her ne kadar her şey katalogda bile olsa e, insanlar ürünleri görmek ve kalitesini e, daha iyi hissedebilmek için görsel olarak ürünleri görmek istiyor. E, soğutma, iklimlendirme ve e, enerji sektöründe çalışacak ürünlerimizin hepsini burada görebilirler.
Hı hı. Peki e, iki bin yirmi iki planlarınız nelerdir? Ondan bahsedebilir misiniz bize?
E, iki bin yirmi iki yılında e, şu anda gözüken e, yoğun bir talep var. İşte imalatımızı daha fazla artırarak bu talebi karşılamayı hedefliyoruz. Ama bunun dışında e, Çin'den gelen, e, Çin'den ürün alan e, müşterilerimiz de gerek nakliyeler ve gerekse nakliye fiyatlarının artması ve gerekse e, ürün kalitesizliği ve teslimatlardaki sıkıntı sebebiyle artık Türkiye'ye dönmeye başladılar. Bu da bizim için ihracat açısından büyük bir avantaj olacak.
Anladım. Peki çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar diliyoruz.
Size de iyi, iyi fuarlar, iyi çalışmalar. Başarınızın devamı diliyorum.
Teşekkür ederim.